Merhaba arkadaşlar, Ayfer'in El Emeği ve Dünyası'na hoş geldiniz. Bugün bu yeleğimin, burma baklavalı yeleğimin arkasını bitirdim. Şimdi sırtını oyacağım. Evet. Omuzları, iki omuzu da oyacağım. Şuradan, evet, omuz nasıl oyulur pratik onu göstereceğim. Ben sayımı saydım. Tamam, omuzlara kaç tane sayı olacak? Sizin tabi yeleğinizin büyüklüğüne küçüklüğüne göre sayarsınız. Ben omuz nasıl oyulur onu size göstereceğim. Öbür önü örünce de söylemiştim. Nasıl dikilir onu göstereceğim. Ayfer'in El Emeği ve Dünyası'na abone olursanız sevinirim. Abone ücretsizdir arkadaşlar. Bundan bilginiz olsun. Beğeni atarsanız, yorum yazarsanız çok sevinirim. Evet, Bismillahirrahmanirrahim diyelim. Evet, örüyorum. Burası, evet, omuz. Burasının sayısını ben saymışım arkadaşlar. Siz de büyüklüğüne küçüklüğüne göre ona göre sayarsınız. Ben şimdi nasıl oyulur? Evet, onu size şey yapacağım, göstereceğim canlar. Onu arkadaşlar söylemişti. Çok pratik bu. Bundan bilginiz olsun. Yırtmaçlı yelek dikeceğim bunu. Öyle ayarladım. Evet, şöyle örelim. Zaten modelini size ben göstermiştim öbür örneğimde de önü örürken. Şöyle örelim arkadaşlar. Evet, şimdi kesiyorum. Bismillahirrahmanirrahim. Evet. Burası, evet. Burası omuz. Burasını da, evet, arkasını oyuyorum. Burası çok pratik oluyor. Çok da güzel oluyor. Hiçbir zaman da şikayet gelmiyor arkadaşlar. Hani ya oldu olmadı diye. Çok güzel olmuş. Yani ördüklerim hep öyle şey yaptılar. Nasıl oyuyorsunuz onu bize de şey yapın diye. Çünkü burası güzel oyulduğu zaman yeleğimizin ensesi de çok güzel oluyor. O zaman ensede herhangi bir şey, o sıkıntı olmuyor. Canlar.
Evet, biraz bu videomu atmada zorlandım. Tabi Ramazan, mukavelere falan gidiyorduk. O yüzden bekleyenler de olmuş. Hani arka nasıl yapılır diye. Onun için yapayım dedim. Şöyle kesiliyor. Canlar, şimdi bu nasıl kesiliyor onu gösteriyorum size. Şimdi buradan ne kadar öreceğim? Her iki omuzdan da öreceğim. Kestiğimden fazla olacak iki omuzda. Oyuntusundan yüksek olacak. Çünkü giydiğin zaman herhangi bir sıkıntı olmasın. Dişim çıktı. İki önü de bitirdim. Onu da size şimdi göstereceğim. Evet, burayı kestikten sonra dikilişini de size göstereceğim arkadaşlar. Evet arkadaşlar, ben bu yeleğimin arkasının oymasını yaptım. Şöyle. Bak, burası bir tarafın omuzu, bu da bir tarafının omuzu. Burasını da oydum. Evet. Şimdi 5-6 sıra burasını öreceğim. 5-6 sırada burasını öreceğim arkadaşlar. Ondan sonra bitireceğim, size göstereceğim. 5-6 sıra burayı öreceğim. 5-6 sırada bu tarafı öreceğim. Her iki omuzu da eşit öreceğim. Sonradan size göstereceğim arkadaşlar nasıl olmuş diye. Nasıl oyulmuş diye. Evet, önleri de ördüm. Şöyle de göstereyim. Zaten önün birini örürken size göstermiştim arkadaşlar. Evet, bu da önümün biri. Şöyle.
Evet, önümün biri bu. Birisi de bu arkadaşlar. Bunları dikeceğim inşallah. Dikeceğim, size göstereceğim. Evet, omuzlarda şunlar. Bunları eşit şekilde şey yaptım. Evet, şöyle öreceğim. Bunların eşit şekilde getireceğim ikisini de. Ondan sonra nasıl dikilir onları da size göstereceğim arkadaşlar. Omuzu bitireyim. İki omuzu da öreyim, bitireyim. Size göstereceğim canlar. Evet arkadaşlar, omuzları örüdüm. Her iki omuzu da örüdüm böyle. Bakın böyle ikisi de eşit oldu. Evet. Burasını hepsini bir sırada kestim. 6 sıra bu tarafı örüdüm. 6 sırada bu tarafı örüdüm. İkisi de eşit oldu. Burayı birden kestim. Bazıları şuradan başlıyorlar. Böyle kese kese böyle geliyor. O zaman V yaka gibi oluyormuş. Güzel olmuyormuş. Evet, böyle düz yaka kesmek hem pratik hem de giydiği zaman herhangi bir sıkıntı göstermiyor. Ben bunca yelek örüdüm yani. Hiçbirinde bir sıkıntı gelmedi. Şöyle. Evet. Yeleğimin uzunu bu. Canlar, önleri de örüdüm zaten. Şöyle önleri de örüdüm. Dikeceğim. Nasıl dikilir onu da size göstereceğim. Zaten montaj yaparken size de göstereceğim. Hani ilinti yaparken göstereceğim. Evet. İlinti dikerken yeleğimi görüşürüz canlar. Arkadaşlar ben yeleğimi bitirdim. Dikmesini söylemiştim. Nasıl dikilir onu da size göstereceğim. Yırtmaçlarını demiştim. Şuralarına ataşlar attım. Diktiğim zaman şey yapmasın diye, kaçmasın diye her iki tarafı da aynı olsun. Her iki tarafının şöyle dikilişi aynı gelsin diye. Bu tarafa da ataşlar attım. Şöyle şu taraflara da ataşlar attım. Omuzlara da attım. Bunlar ataşları attığımız zaman dikilmesi çok güzel oluyor. Dikildiği zaman da herhangi bir yerinde şey olmuyor canlar. Hata olmuyor. Şurası yırtmaçlı. Yırtmaç demiştim ben size. Evet. Her iki tarafından da yırtmaç bırakacağım. Şuradan da böyle. Burası da böyle yırtmaç olacak canlar. Bak şurasını örüdüm. Burayı soranlar çok. Şöyle örüdüm. Evet. Burayı enseyi buraya dikeceğim canlar. Şu omuzu dikip geldikten sonra evet buradan böyle dike dike geleceğim ki güzel olsun diye. Burada bu omuzdan da böyle dikeceğim. Haberiniz olsun. Evet, orasında ataş attım, öylesine dikeceğim. Bana lazım olan evet şöyle Koydum canlar. Bir tane ataç, bir tane tığ. Tığda neden oluyor? Şurada ipleri, kalan ipleri ilmeklerin içinden alacağım. Onları kaybedeceğim, gözükmesin. Bu da dikme için iğne. Bu da makasımız canlar. Hep beraber evet bitireceğim. Ondan sonra videoma atacağım canlar. Şimdi dikmeye başlayayım, bitireyim. Video kanalıma atacağım. Kanalım Ayfer'in El Emekleri ve Dünyası. Abone olursanız Allah razı olsun. Hepinizden beğeni atarsanız, yorum yazarsanız çok sevinirim. Yeleğimi dikeyim, geleyim canlar. Evet arkadaşlar, yeleğimi diktim, bitirdim. Evet, dikişim şöyle. Yırtmacımda bak, yırtmacım böyle. Canlar, yırtmaçlı yelek dedim. Evet, şöylesine yırtmaçlı yeleğim oldu. Çok güzel oldu. Baklavalı, burgulu modelim. 42 bedeni oluyor bu yeleğim. Kendisi de çeyizlikti. Bundan iki tane güle güle giysin. Allah güzel günlerde giymeyi nasip etsin. Çeyizlik. Cenab-ı Allah her şeyini güzel etsin inşallah gelinimizin. Bundan iki tane örüdüm. İkisi de aynı böyle bu modelden canlar. İki tane de başka modelim var, öreceğim. Üç tane de yine başka var, siparişlerim var, öreceğim. Onları da örüdüğüm zaman atacağım. Yani örgülerim çok, bayağı çocuk için, yine gelin için, anne için. Bunları da sizlerle paylaşayım dedim canlar. Kanalımda kalırsanız, abone olursanız, abonem ücretsiz. Hepinizden Allah razı olsun. Allah hepimize sağlık, sıhhat, afiyetlik versin. Şöyle, evet. Şöyle canlar. Modelim böyle. Evet. Bitişi de şöyle. Eteğini de göstereyim size. Evet. Böyle eteğim. Canlar. İnşallah hep beraber başka modellerde örürüz. Başka modellerden de kanalımda kalırsanız haberdar olursunuz. Zil butonunu açtığınız zaman hepsinden haberdar olursunuz. Hepinizden Allah razı olsun. Başka modelimde görüşmek üzere canlar.